Evet arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Daha önceden sosyal medya hesabımdan story yani hikaye paylaştığımda RoboCombo'dan bahsetmiştim size. RoboCombo sitesinde Arduino başlangıç setlerini bulabilirsiniz. İlk başta tabi Arduino dediğimiz zaman aklımıza neler geliyor? Arduino bir yazılım programı, küçük bir işlemci kartı var. Birazdan kutunun içerisinde de göreceğiz. Bunu ben 100 liraya aldım. Normalde bunun gibi malzemeler 100-150 liradan başlıyor. Yani tabi set halinde. Birçok sitede de var. 90 liraya mesela başlangıç seti var. İçinde sadece 13 adet parça var. Ama bu parçanın içinde 26 adet parça var. Ve bu parçaların her birinin birer birer tanımını size yapacağım. İlk başta gördüğünüz gibi fazla uzatmadan kutumuzun hemen içeriğine bakacak olursak kutumuzun üzerinde RoboCombo yazıyor. Ve hayal et ve yap kısmı da var. Şöyle çevirdiğimiz zaman sen de hayal et, pardon, sen hep hayal et ve yap. www.robocombo.com. Yine YouTube, Facebook, Instagram, Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Şöyle çevirdiğimiz zaman Maker Dostu Robotik Market. Başka bir şey yazmıyor. Hemen kutumuzun açılışını yapacak olursak. Açtığımız zaman bizi şöyle malzemeler karşılıyor. Kutunun yapısı oldukça iyi. İlk başta bizi bir beyaz board karşılıyor. Bu delikli bir boardtur. Bunun içinde alt kısmında bakır levhalar vardır. Hemen şurası işte yapıştırılmış bir şekilde. Bunun artı ve eksi olarak giriş yerleri var. Bir devre yapacağımız zaman devreyi bu beyaz board'un üzerine kuracağız. Bu beyaz board bizim için çok önemli. Çünkü bu iletkenlik, yani kablo kullanmadan bunun üzerine devre kurulumu yapabilir. Çünkü alt kısmına bakır var ve bu bakır iletkenliği sağlıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle tam zoom almıyor ama. Evet, şöyle gördüğünüz gibi artı eksi uçları da var. Hemen diğerine geçiyorum. Bir tane de LCD panelimiz bizi karşılıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şu kısımlarda da jack girişleri var. Bu LCD parçayı siz ayrı olarak almak isterseniz 10 lira 15 lira gibi bir maliyeti var. Bunun haricinde bir tane de sensörümüz var. Bu sensörümüz de mesafe sensörü de diyebiliriz veya ısı sensörü. Yine devremizi kurarken buna ihtiyacımız oluyor. Ve asıl bahsetmiş olduğum Arduino kartı, Arduino Uno. Bu bilmiş olduğunuz gibi piyasada oldukça 2 veya 3 tane bulunuyor bundan. Çünkü bunun kopyası da var. Kopyası bu oluyor tabii ki. Bunun orijinalleri 200 lira 300 lira arası. Oldukça pahalı ama şunu söyleyebilirim ki orijinali de orijinaldeki gibi aynı özellikleri bunda da bulabilirsiniz ve uzun süreli kullanabilirsiniz.
Diğerlerine gelecek olursak bizi şurada hemen bir tane servo motorumuz karşılıyor. Güzel paketlenmiş bir şekilde. İçinde de şeyler var. Görmüş olduğunuz bu jumper çıkışları, buraya biz güç bağlayarak bu motoru çalıştırabilirsiniz. 90 eksenli bir motor. Bunun haricinde daha demin Arduino'nun üzerine buraya da jack kablolarını takabilirsiniz. Şunların üzerine aynı şunun gibi siyahları mesela şöyle dişi kısmını, bu erkek kısmı. Birazdan onları da göstereceğim. Görmüş olduğunuz bu da bizim Arduino'muzu programı içine bilgisayardan veya bir cihazdan yüklerken şu kısmı, görmüş olduğunuz şu kalın kısım şurası direktmen şu kısma giriyor. Bakın girişleri de aynı, hemen size göstereyim. USB kısmı bilgisayara, şu kısmı da direktmen Arduino'nun beyaz kısmına giriyor. Ve burada bizi paket içerisinde 9 voltluk bir pil karşılıyor. Oldukça güzel bir marka. Ve bizi asıl ilgilendiren biri de bir devre yaptınız ve bilgisayarda çalıştıramıyorsunuz mesela. Bunu herhangi bir 9 voltluk pile entegre edip devreyi çalıştırabiliyorsunuz. Ve ayrıca şu kısmını Arduino kısmına takarak, yani şuraya şu kısma takarak çalıştırabilirsiniz. Ayrı bir devre olarak. Peki bizi başka neler karşılıyor? Ben bir tane daha sipariş etmiştim. 2 tane gelmiş. Bunun haricinde bizi Arduino'muza giriş, yani asıl bunlar da bizim kablolarımız, devreyi yaparken beyaz board'un, daha demin göstermiş olduğum beyaz board'un üstünde kullanacağız bunları. Şöyle gördüğünüz gibi. Biz bu kısmı dişi kısım, bu kısmı da erkek kısım diyoruz. Bu kısım şu görmüş olduğunuz probe girişlerine girecek. Yani şu uçlar. Şöyle göstereyim size. Bunlar da 40'ar adet olarak geliyor. Ve tabii ki de 10 ohmluk direncimiz, 100 ohmluk direncimiz ve 330 ohmluk direncimiz geliyor. 5 adet içinde şöyle gördüğünüz gibi. Ve bir tane de zener diyodumuz geliyor. Bu doğrultma devresi falan yaptığımızda 4001 diye. Onun haricinde asıl ve güzel bir şeyimiz de şu, en güzeline geldim. Bir kutu gönderiyorlar ve bu kutunun içine istediğiniz parçaları yerleştirebilirsiniz. Ben daha önceden açmıştım bunu. Şöyle göstereyim size. 10 tane yeşil led gönderiliyor. Devre kurarken yine kullanabilirsiniz. Bir adet de numaratör gönderiyorlar şöyle. Görmüş olduğunuz gibi. Bunun haricinde bir tane de LDR gönderiliyor şöyle.
Kamerayı görmüyor ama şöyle bir LDR gönderiyor. Onun haricinde bir tane de buzzer bizi karşılıyor. Yani bir hoparlör, bir ses çıkış yeri diye söyleyebiliriz. Onun haricinde bir tane de anot mu katot mu tam ismini <laughs> bilemiyorum, unuttum. Şöyle bir parçamız bizi karşılıyor. Onun haricinde bizi yine iki tane bir parçamız daha karşılıyor. Gördüğünüz gibi. Bunlar muhtemelen NTC ve PTC uçlarımız. Şöyle. Tam zoomlamıyor ama görüntü kalitesi için özür dilerim. Bu da bir tane de doğru akım motorumuz. Aynı şekilde. Bir tane de potansiyometremiz bizi karşılıyor. Bir tane de numaratör diyorum pardon. Butonumuz karşılıyor bizi. Switch buton. Şöyle. Onun haricinde en güzel tarafı da yeşil. Yeşilden sonra bize kırmızı 10-10'ar adet kırmızı led de gönderiliyor ve tabii ki mavi led de gönderiliyor. Bunun haricinde kutumuz gördüğünüz gibi oldukça güzel taşınabilir. Şu bölümleri çıkıyor. Yani gördüğünüz gibi ben daha önceden çıkartmıştım. Bir devre yapmıştım. Kutu açılımımız bu kadar arkadaşlar. Ben bu seti öneriyorum çünkü hatta şöyle de göstereyim. İçinden oldukça baya bir malzeme çıkıyor. 26 parçaya yakın malzeme var burada. Yine bu kutuyu, yani bu RoboCombo'yu ben öneriyorum ve şu anda da indirimler var. Bu indirimleri internet sitelerinde bulabilirsiniz. Umarım yararlı olmuştur. Çünkü piyasada çok fahiş fiyata satılıyor. Ama 26 adet parçayla bunlar görmüş olduğunuz şu ürünler, yani parçalar hemen hemen 26 parça elinizde geliyor. Kanalıma abone olmayı ve bu tür kutu açılış videolarını istiyorsanız yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın ve yorumlarda da istediğiniz herhangi bir şey varsa onu da belirtin. Yakında bir kutu açılımı videosu.
I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you are.